Şebnem'i yatırdın mı?
Evet.
Hadi çocuğun yanına git, uyanır falan.
Tamam.
Hadi. Şşş, yavaş ol. Hiç çırpınma, elimdesin artık. Dedim sana. Yaptıklarının cezasını çekeceksin dedim değil mi? Benden kurtuluş yok dedim değil mi? Beni hafife aldınız. Neymişim gördün mü şimdi? Senin o uyuz Halil'inden daha güçlü olduğumu anladın değil mi? Ne oldu? Koruyabildi mi seni? Aldım elinden işte. Hadi! Gelsin kurtarsın bakalım. Kurtarabilecek mi? Bulamam zannettiniz değil mi? Nasıl sürdüm izini? Hep peşindeydim. Attığın her adımı takip ettim. Aldığın her nefesi. Bir an bile çıkmadın aklımdan. Senden hiç vazgeçmedim Menekşe.
Mustafa! Mustafa!
Altınlarımı aldı. Paramı aldı. Ama karımı almadı. Alamayacak.
Mustafa!
Ne var?
Üşüdüm.
Git dedim sana. Ne durdun burada?
Sen de durma. Gel.
Git. Hadi. Hadi.